Merhaba sevgili aslanlar. Dışarıdan bakıldığında neşeli olsanız da gününüzü derin düşünceler içinde geçirebilirsiniz. Gün boyunca zihninizi toplamak için sakin bir yer bulmaya çalışabilirsiniz. Kendi başınıza birkaç saat geçirmek size gerçekten iyi gelebilir. Bugün 7 Eylül 2015 Pazartesi, Ay günündeyiz. Yengeç burcunda ilerleyen Ay, ailemiz, yuvamız ve özel yaşamımızı ön plana çıkarabilir. Sabah saatlerinde etkili olacak Ay-Jüpiter ahenkli açısı güne iyimser ve huzurlu başlamamıza imkan verebilir. Öğle saatlerinde Ay, Balık burcundaki Neptün'le üçgen açı yapacak. Su elementinin etkisinin artması duygularımızı ve sezgilerimizi güçlendirebilir. Ruhsal ve sanatsal konularla ilgilenebiliriz. Öğleden sonra Ay, Terazi burcundaki Merkür'le kare açı yapacak. Bu durum duygularımız ve düşüncelerimiz arasında çatışma yaratabilir. Sosyal ilişkilerde ve iletişimlerde yanlış anlaşılmalar olabileceği için temkinli olmalıyız. Gereksiz alınganlık ve kırgınlıklar meydana gelebilir. Akşam saatlerinde Ay, Oğlak burcundaki Plüton'la karşıt açı yapacak. Duygusal baskının artması, yakınlarımızdan daha fazla ilgi ve şefkat beklememiz mümkün. Bunu aile üyelerinden rahatlıkla alabiliriz.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz